Yatağa bir tık kahve dökmüş olabilirim.
Günaydın. Vazgeçtim. Selam arkadaşlar. Doğa ben. Yeni bir vloga hoş geldiniz. <laughs> Bugün ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Siz seçin. Şaka. Aha. Bugün Nazlar'da kalacağız ben Eylül. Bugün şort giyeceğim. Yılın ilk şortunu giyeceğim. Aşırı heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Düşünebileceğinizden daha heyecanlıyım yani. Kalkıp hemen kahvaltımı edip gideceğim. Naz'ı alacağım. Özel şoförü olduğum için malum. Oradan da Eylül'lere gideceğiz. Hayır. Evet. Neyse görürsünüz zaten. Ben de tam bilmiyorum.
Benim zaten diyete girme isteme sebebim, diyette değilken ben kıtlıktan çıkmış gibi yiyorum. Aç olmasam da yiyorum. Sıkılınca her şeyi yiyorum. Mesela şimdi uyandım. Dedim ne kahvaltı etsem? Buzdolabında pizza buldum. Ama bu çok yanlış bir şey. Hem sağlık açısından hem de kilo alacağım yani. Eninde sonunda. Kilo alıyor olmam çok umurumda değil aslında yani. Verilir mi? Verilir. Çok fantastik bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ama sağlıksız besleniyorum. Aşırı. Dün akşam Arby's söyledim. Arby's yedim. Üstüne pizza yedim. Ya bu her gün olan bir şey. Leş gibi yemek yiyorum. Anlatabiliyor muyum yani? Bu anormal bir beslenme şekli. Bugün kahvaltıda mantarlı, pepperonili, mısırlı, siyah zeytin galiba, siyah zeytinli pizza yiyoruz. Şimdi kahve yapacağım. Ben espresso kapsüllerden içeceğim bugün. Bunlar çok güzel. Ristretto kapsülleri. Yoğun, ağır kahve sevenler bu kapsüllerden kesinlikle denemeli. Kahvemi yaptım. Ben iki kapsül kullanıyorum. İkisini de ikişer kere basıyorum ki bol kafeinli olsun ki kahve komasına girebileyim. İçine yine badem sütü koydum. Saçım yine inek yalamış gibi. Bugün saçımı düzleştireceğim çünkü. Yani bu benim saçımın doğal hali. Yıkandım dün akşam. Hiçbir şey sürmedim. Argan yağı dışında. Normalde bukle belirginleştirici sürüyorum. Bilen bilir. Bu sefer sürmedim. Düzleştireceğim zaten diye. Öyle. Çıplak değilim arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Kombinimi gösteriyorum hemen size. Ayakkabıları daha giymedim ama ayakkabılarıma kırmızı Jordan'ları giyeceğim. Aynen Doğa, helal olsun. Aa, gözükmesin ama kombinin, olur mu? Kombinim böyle. Hava 25 derece, o yüzden şort giyiyorum. Şu an Mickey Mouse'un çoraplar var Naz'ın ama altım Instagram comics.t-shirt'ten. Yazacağım ekrana zaten.
Böyle kombinimiz. Bayıldım bu şorta. Bunu çıkaracağımı muhtemelen hiç göremeyeceksiniz. Ben bununla yaşamaya devam edeceğim yani, çıkarmayacağım bu şortu. Evet, yine geldik ve yine her tarafımız köpek. Yani gerçekten Naz köpek.
Olsun, şu an sıkıntı yok. Normal video çekerken önüne geçmesi sıkıntı.
Aynen. Video çekerken havlamaları, köpek seviyorum ben zaten de video çekerken havlamaları ve kameranın önüne oturmaları bir tık rahatsız edebiliyor bazen.
Köpek severiz.
Instagram'lık fotoğraflarımızı çekindik. Şimdi ya Nazlara gidiyoruz. Ben burada çok açım.
Tamam, evde yemek var.
İyi tamam.
Bayram yemeği yiyeceğiz.
Magnolia mı?
Magnolia değil yemek olarak o.
Oh, Magnolia da yiyelim ama.
Yok, sen yiyemezsin.
Diyet pazartesi. Bu arada
Ama haftaya evim boş.
tamam.
Ya bir gün cheat day yaparsın.
Bu arada arkadaşlar pazartesi günü sosyal medyayla beraber <laughs> diyete giriyoruz. İlk video haftaya cuma gelecek. Hep beraber diyete başlıyoruz. Haftaya cuma dediğim yani bu videoyu koyduğum haftanın cuması olacak.
Düete başlıyoruz derken ne diyelim?
Diyete öyle yani.
Diyet. Ha.
Spor rutinim, yediklerim, her şeyi paylaşacağım cuma günü. Koymuş olurum ilk videoyu. Geldik Nazlar'ın evine.
Bayağı oldu yani.
Evet, çok fena yemek gömdük. Tavuk, makarna, mantar sote, patates, mantı. Öküz gibi yedik. Şimdi kahve içiyoruz.
Semizotu da vardı.
Evet, temiz da vardı.
Baklava.
Bakla da vardı.
Bakla da vardı.
Çorba da içtik.
Bayağı yemişiz ha.
Bayağı yedik bu arada. Akşam da eğlence var. Yani biz bize şarap içeceğiz. Biraz zamanın geçmesini bekliyoruz. Bir de midemizdekilerin sindirilmesini. O sırada da Uno oynayacağız. Naz yatağa kahve dökmeyiz. Yatakta oynayalım.
Senin sakatlığından dökülecek gibi hissettim ama
Yok yok, dökülmez Naz, ne alaka?
döktün mü Doğa?
Hayır.
Doğa döktün değil mi?
Hayır Naz, yatağa dökmedim.
Yatağa mı döktün? Neresine döktün?
Hiçbir yere dökmedim.
Sıçtım bak. Yok hayır, problem değil de ben sakince sileceğim.
Yok yok, dökülmedi. Naz, yatağa bir tık kahve dökmüş olabilirim.
Ya şimdi ben bugün regliyim ve üzerime geliyorlar. Ya
Naz!
Oyunu kaybeden biz değiliz sen.
kızma biraderime oynayamadım diye adam akıllı beni bayağı linçliyorlar.
Kameraya bak.
Ha, ben ayağına bakıyormuşum. Tamam.
Oyunu bize sen öğrettin ve 3 kere 2 kere oynadık. Bir ya ben kazandım.
Magnolia Gaby.
Ya ben kazandım ya Eylül kazandı ya.
<laughs> Neyse, güzeldi, eğlenceliydi, çok çekişmeliydi. Acun sana devrediyorum.
Evet, minik bir aksaklık yaşadık. Belli bile olmuyor.
Yaşadın.
<laughs> Evet, elim çarptı, çayı döktüm ama sorun yok yani. Bakın birimiz unutkan, birimiz sakar, birimiz Naz.
Merhaba.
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 Evet. Olulduk. Kerem benim kankam. Kızları çok seviyor. <laughs> Bir merhaba deyin diye çekeyim dedim yani.
Merhaba. Merhaba.
Beraber TikTok dansı çektik bu arada, kıskanmayın. <laughs> Öpüyoruz sizi, iyi geceler. Şimdi eve geçiyoruz yavaştan. Biz de Kolpaçino izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Yani bütün hayat enerjimi buna sakladım gibi hissediyorum. Bir de yanında yemek yiyeceğiz. Oh fuck. Böyle bir ortam olamaz abi.
Bu havuzda bir göster de burada bir anı var.
Abi bu havuza girdik biz şimdi geçen hafta ama böyle paçalarımızı soktuk. Güvenlik.
Ama bu şort giymiştim. Niye sokmadın şimdi paçalarını?
Bir dahakine sokarım. Ve güvenlik flashla fotoğrafımızı çekti.
Ve sarılıyorduk fotoğrafta.
Bir dahakine terlikle geliriz.
Ve ben o fotoğrafı istiyorum.
Ben de çok istiyorum.
Yani bilmiyorum neden çektiklerini fotoğrafımızı ama bir de Naz'la sarılıyorduk falan.
Bence profil fotoğraflık bir fotoğraftır.
Romantik bir anımızı yakaladılar. <laughs> Ama ben cidden çok istiyorum o fotoğrafı ama bir türlü güvenliği bulamıyoruz. Tipini de hatırlamıyorum ki, hepsi aynı. Kızma Birader'de 4 el oynadık. İkisini ben aldım.
Nasıl ayaklarına selfie.
Birini Eylül aldı, birinden Naz ağladı, saldık oyunu. Gerçekten Kızma Birader'de mükemmel olduğumu düşünüyorum artık.
Yakışıyor muyuz? Yakışıyoruz bence.
Şimdi Kolpaçino izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Evet merhaba, duygularımı paylaşmak istedim. Ben bugün yer yatağında yatıyorum ve yer yatağında yatan kişi olmaktan mutluluk duyuyorum. Bu yer için çok savaştım. Sonunda <laughs> neden nefes nefese? Sonunda aldım yerimi. Naz ve Eylül burada yatacak. Eylül muhtemelen Naz yüzünden uyuyamayacak. Çok mutluyum, aşırı mutluyum. Her insan benim tattığımı tatmak zorunda bu dünyada. Ben ikidir çekiyorum.
Kapa ışıkları.
<laughs> Naz kalk üstümden. Naz gider misin? Naz bak, amacım sizden uzak olmak. İyi geceler. Eylül. İyi geceler. İyi geceler. Günaydın. Saat şu an 1 falan. Uyanmamız çok garip oluyor. Hep 8'de falan uyanıyorum ben. Sonra Eylül uyanık oluyor. Eylül de uyanıyor. Naz uyanmıyor. Yer yatağında yattım ben bugün bir de. Ama Eylül bu üst yataktaydı. Ben de gittim Eylül uyanık diye aralarına gireyim dedim. <laughs> Sonra Naz sinirlendi. <laughs> Naz aşağı yatağa geçti. Sonra geri uyuduk hepimiz. Bir saat 2 saat sonra saat 1 şimdi yeni uyandık. Naz kendini beauty guru zannediyor.
<laughs> Evet, bugün C vitaminimizi buradan...
Yüz yıkama jelimizi göstereyim bari yani. Ben ve Eylül'ün kullandığı. Bu. Yani ben akne tedavisi şey yaptığım için bunu kullanıyorum.
Bakayım neymiş?
Yani size uygun olmayabilir, Eylül'e de uygun olmayabilir.
Nereden aldın? Nereden bu?
Ya eczane.
Ya hassas yağlı diyor. Bence uygundur.
Tövbe yarabbim ya. Nemlendirici sürüyorum. Bu benim La Roche-Posay.
Aa, ben de öğrendim. Sürmedim.
La Roche-Posay Fluid sürüyorum ben.
Ben dün uyuyordum abi. Hani gerçekten 3. rüyamı görmeye çalışıyorum.
Niye çok?
Doğa uyandı, gülmeye başlıyor, tamam mı? Dedim ki yani
Saat de 8 mi 9 mu ne öyle bir şey.
9.30 falan gülüyorum. Çünkü Eylül'ün sizin uyurken fotoğrafınızı çekeyim dedim. Seni çekeyim dedim. Eylül o sırada uyanmış meğer ve ölüden diriliyor gibi kalktı.
<laughs> Tamam, onu hatırlıyorum.
Ve 40 dakika güldüm. Bir de fotoğrafa çektim.
Ve çok korktum doğadan.
Fotoğrafı koyacağım ekrana.
Sonra ben aşağı yatağa geçtim, uyudum. Sonra bir uyandım saat 12.40. Hepimiz uyuyoruz.
Alarm kurmuştum video koyayım diye bugün koymam gereken.
Evet. Neyse şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Eylül'le menemen yapıyoruz. Bu da masamız. Naz'ın annesi mısır ekmeği yapmış bize. Peynir.
Ay, güzel mi tadı? Ben hiç bakmadım.
Ben yedim bile bir tane.
Mükemmel.
Aynen. Kahvelerimizi yaptık. Badem sütümü aldım. Şimdi menemen yaptık Eylül'e. Yanına sucuğumuzu yaptık. Eylül sucuk yiyemiyor.
Menemen güzel oldu bayağı. Yemiyor diye yemiyor.
Cidden mi? Ha, Eylül sucuk yemiyor. Naz menemen yiyemiyor. Sağlık olsun. Ben hepsinden yiyorum ezikler. Dün geceden olan fotoğrafları göster şimdi bize.
Aa.
Lan ben atmadım değil mi size?
Atmadın hala. Biz her birbirimize kaldığımızda uyurken ya da uyumadan önce Eylül bizim fotoğraflarımızı çekiyor ki tipimizi görelim sabah uyandığımızda hani nasıl uyuyorduk falan.
Bir şey.
Şimdi hepsini tek tek bakacağız, biz de bilmiyoruz ne olduklarını. Yeni bağımlılığımız Kızma Birader. Tekrar oynuyoruz bugün.
Bunu Fethiye yağlamamız yok mu?
Bunu Fethiye'ye alacağız bu arada. Kızma Birader sonlandı. İki el ben kazandım. Bir el Naz kazandı.
Ben kazanmadım.
Olsun, Eylül kalbimizi kazandı. Biz gidiyoruz. Bir bay bay falan. Ya oluyor arada böyle regli regli regli.
Bye bye.
Görün, kolların gözükmedi ama sarıldı. Eve geldim. Çarşafım yok ama bunu yiyorum. Bu kahve dünyasının yoğurdu yani. Dondurulmuş yoğurt diye geçiyor galiba. Dünyanın en güzel şeyi. Mükemmel bir şey. Gidin deneyin. Biz böyle eve bir kilo, yarım kilo falan hep alıyoruz. Biliyorsun ben aç bir ayıyım. O yüzden Nutellalı ekmek yiyeceğim. Yani kahvaltı ve öğle yemeği etmiş olmama rağmen ben yemek yemek istiyorum. Çünkü niye yemeyeyim? Bahsettim mi hatırlamıyorum. O yüzden tekrar bahsedeceğim. Şimdi pazartesi günü çekmeye başlayacağım ve cuma günü ilk video koyacağım. Ki bundan bahsettiğime eminim ama yine de tekrar söyleyeyim dedim. Diyet konusunu sosyal medyayla beraber yapmak istememin sebebi de ben TikTok'ta birkaç gün önce bu yeme bozukluklarıyla ilgili konuşmaya başladım. Yani konuşmaya başladım dedim, konuşmak istedim. Yakınlarımdan birinin bu süreçten geçtiğini yeni öğrendim ve duygusaldım bayağı. Bu nedenle kendi düşüncelerimi insanlarla paylaşmak istedim ve bu videolarımın üstüne bana geri dönüş yapan neredeyse herkese geri dönmeye çalıştım. Bir konuda yardım etmek istedim yani. O yüzden sosyal medyaya katmamın sebebi de hani kilo vermek isteyen insanların sağlıklı bir şekilde de kilo verebileceğini göstermek ve hani tamam evet bir tık daha uzun sürecek tabii bu sağlıklı şekilde kilo vermek ama sonunda o kadar daha iyi olacak ki hem sağlığımıza zarar gelmemiş olacak hem de bir şey başarmış gibi hissedeceğimiz için çok daha iyi hissettirecek özgüven açısından, yani özgüven dolu bir vücuda sahip olacağız. <laughs> Kilo vermek isteyenler beraber verelim diye ve hani birden fazla insan aynı rutini, aynı Kararlılığı sahip olunca herkes daha motive olur gibime geldi bu konuda. Doğru yollarla kilo vermek açısından yani. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Ama şimdi Nutella'mı da yiyeceğim yani. Kusura bakmayın. <laughs> Nutellalı ekmeklerim hazır. Aşırı pofuduk gözüküyor ekmekler. Çok çok heyecanlıyım. Kahve de yaptım. Yediğim yoğurdumsu şeyi kahve dünyasından aldığımız bitirdim. Dediğim gibi aç bir ayıyım yani. Ve onu bitirdim diye yeni yemek almaya geldim. Bunu bir düzene sokmam lazım var ya. Yazın da çünkü kötü yiyeceğim yani. Sağlık açısından diyorum. Çok abur cubur ve şey besleniyorum. Hani şurada mis gibi sulu köfte duruyor. Ama ben gidip dünyanın en sağlıksız şeylerini yiyorum. Canım da köfte, biraz köfte mi yesem? Hı hı. Anneciğim eline sağlık, çok güzel olmuş.
Günaydın. Dün gece iyi geceler falan demeyi unutmuşum. Direkt bayıldım, çok yorgundum. Şu an saat 11.30 falan. Bugün ne yapacağım bilmiyorum ama sabah eczaneye ve markete gitmem lazım. Çünkü annem yanlışlıkla badem sütü yerine Hindistan cevizi sütü almış. Onu değiştirmeye gideceğim. Artı eczaneden bir nemlendirici almam lazım. Bir de hapımı almam lazım Zoretanin'in. O yüzden hiç kahvaltı falan etmeden direkt çıkacağım evden şimdi. Nasıl kasacağım bilmiyorum ama umarım kasabilirim çünkü yapmam <laughs> lazım.
Makyaj falan yaptım. Bir de giyindim bir tık. TikTok çekmek için <laughs> tamamen. Ya çünkü ne oldu biliyor musunuz? Bugün banlıyım ben. Banlamışlar beni. O yüzden bugün video koyamıyorum ama bugün de çok böyle hazırlanasım geldi bir yere gitmesem de. Ve yarın gelmeyecek muhtemelen pazar olduğu için, bilmiyorum. Hep böyle psikolojiye giriyorum. O yüzden bu hazırlanma modundayken birkaç TikTok çekeyim yarın koyarım diye düşündüm. Bu arada gittim badem sütü falan filan almaya. Badem sütü benimkinden kalmamıştı. O yüzden şekersizini aldım. Allah sinyal yolluyor gibime geldi bir tık. Olsun. Eczane de kapalıydı. Sağlık olsun. Sağlık olamaz. Eczane kapalı. Sabahtan beri yatıyorum ve aç bir öksüzlüğümü konuşturmaya karar verdim. Arby's söyledim. Deli. Onu bekliyorum heyecanla. Yatacağım, dizimi izleyeceğim ve gömeceğim. Sağlıklı beslenme rutinime girmeden önce son 2 günüm kaldı. Yani hatta 1,5. O yüzden olabildiğince fazla yiyorum. Bu psikoloji de çok kötü. <laughs> Çok kötü. Ama ne yalan söyleyeyim, o yüzden böyle öküz gibi yiyesim geliyor. Hani çünkü pazartesiden itibaren adam akıllı, yani düzgün porsiyonlar yemeye başlayacağım yemek açısından. 2 saatte bir öğün yemektense.
Abi şunun güzelliğine bakar mısınız? Ay hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmam. Şaka yapıyorum. Her yemek yediğimde heyecanlanıyorum.
Saat şu an 10.30 falan ve ben günün 3. kahvesini içeceğim. Çünkü canım istiyor. Birkaç video öncesinde söylediğim bir lafı tekrar buraya koymak istiyorum. Çocuk çok yakışıklı diyelim.
Ve bir kızla konuşuyor olma ihtimali çok düşük. Onu demeye çalışıyorum. Yani muhtemelen bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Böyle aşırı herkese yazan bir fuckboy çıkmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, çocukta bir bokluk çıktı. En yakın arkadaşlarınızın içgüdülerini, iç sezilerini dinleyin, tamam mı? Çünkü bu en yakın arkadaşlar anlıyor çocukların ne mal olduğunu, ne bok olduğunu. Çocukta bir bokluk çıktı. Çocuğun ben halledeceğim sonra, merak etmeyin, ben de o iş. Ben dedim. Tam olarak beklediğim şey çıktı. Burada detay vermemize gerek yok. En yakın arkadaşınızın konuştuğunuz, beğendiğiniz çocuklar hakkında saygı duyun. Ben dedim, ben dedim, ben dedim, ben dedim demekten nefret ederim. Çünkü keşke şey bir çocuk çıksaydı. Ama öldürürüm seni oğlum, seni öldürürüm. Kim olduğunu biliyorsun, öldürürüm seni. DM kutuna bak. Tam beklediğim gibi salak gerizekalı çıkan çocuk. Kimlere bulaştığını bilmiyorsun sen kardeşim. Ayağını yerden keserim senin. Tamam mı? Kendine gel. Bu bir tehdit değil ama kork. <laughs> Neyse abi, dalga geçiyorum. Yoksa geçmiyor muyum? Abi kızlara saygılı davranın abi. Tek isteğim bu sizden ya. Bak erkek cemiyeti. Bu videoyu izleyen %1 tayfa. Saygı, saygı, saygı. Sevgi de geçti. Bir saygı duyun ya. Saygı duyun ya. Bizden çıkıyorsunuz ya. Bugünlük saldırım bitmiştir. Teşekkür ederim dinleyen herkese. Bu tişörtümle ilgili çok yorum gelecek gibime geliyor. 5 tane aynı tişörte sahibim. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz Doğa niye 5 tane aynı tişörte sahipsin? Şimdi şöyle. Benim doğum günümde hepimiz aynı pijama altını giymek istiyorduk kızlarla. O yüzden 5 tane pijama takımı aldık. Mertler de pardon. Aynen Mertler de giyecekti. 5 tane pijama, 4 tane miydi bilmiyorum. 4-5 tane pijama takımı aldık. Üstünü kimse sevmedi çünkü üstünde Best Friends Group falan filan yazıyor salak. Cringe bir şey yazıyor yani. O yüzden üstünü kimse sevmediği için altları herkes cepledi, eve götürdü. Üstlerin hepsi bana kaldı. O yüzden 4-5 tane bu tişörte sahibim. Her videomda bunu görebilirsiniz yani kısacası. Pijama diye giyiyorum yani. Size çok rezil bir şey anlatacağım. Anneciğim bunu görüyorsan yemin ediyorum temizleme hepsini tek tek. Şimdi şöyle, Nazlara gittiğimiz gün kahve yaptık kendimize ve yatağa oturduk. Ben Naz'ın yatağına oturduğum saniye yatağa kahve döktüm ama çok az. Fantastik bir seviyede dökmedim yani. Kahve döktüm ve Naz da odaya girmemişti daha. Ben ve Eylül'dük işte. Naz odaya girince dedi ki Doğa yatağa oturmayalım bence, kahveni dökersin sen. Dedi. Ben de dedim ki ha öyle mi? İyi peki falan dedim. Eylül'le gülüyoruz zaten. Sonra niye gülüyorsunuz falan filan dedi. Sonra ben de dedim ki zaten döktüm. Pardon. <laughs> Çok az dökmüştüm zaten. Neyse işte. Okey sorun yok falan. Dedik ki o zaman yere oturalım. Tatlıyla çay içelim, yerde içelim çayları ki Doğa yatağa dökmesin yine. Ben yine çayı döktüm diyelim yanlışlıkla.
Ve halı full çay oldu. Öyle minik bir aksaklık yaşadık. Sonra gittim, temizledim halıyı da. Sabah uyandık sonra. Hepimiz kahvelerimizi aldık. Mutfakta kahvaltımızı ediyoruz. Kendi hazırladığım sofra, menemen yapmışız. Peynir tabakları, domates, salatalık, kaymak kaşıklıyoruz. Mısır ekmeği yapmış annesi. Oh, mis gibi ortam. Benim kolum çarptı kendi kahveme. Ve kaymağın içi peynirler, domatesler full kahve oldu. Naz küçük çaplı bir sinir krizi geçirdi. Olsun, onu da temizledim. Kahvemi döktüğüm için tekrar kahve yapmak istedim. O kahveyi de döktüm. <laughs> Kahve şurada duruyordu diyelim. Üstüme doğru ve yere doğru bütün kahveyi tekrar döktüm. Bir daha gidersem sıvılardan uzak durmaya karar verdim. Bir insan 4 kere döker mi? 3 kere kahve, bir kere çay. Neyse, anlatasım geldi, niye bilmiyorum. İnşallah dinlemişsinizdir. Dinlediniz mi? Burada şu an kaç yapıyorum, yorumlara yazın. Buraya kadar gelip dinlediyseniz o hikayeyi, burada kaç yaptım çabuk söyleyin. Yoksa herkesi blokluyorum. Kahvemizi içeceğiz ve yatacağım. İzlediğim... Ya bu aralar dizi izleyemiyorum abi. Hep YouTube'dan salak saçma şeyler izliyorum. Michel Mamadov falan yani. Son videosunu izliyordum. Michel, götün kalkmasın, öldürürüm seni. Naz, ben sana editlemeyi öğrettiğimde YouTube'a video koyacak mısın?
Evet.
Ne koyacaksın?
Vlog.
Yaratıcı içerik.
Yani bugünkü videomuzda ben sizinle
<laughs> Pardon. Ne videosu?
şöyle bir ürünüm var. Bak bak bekle şimdi gözümü getireceğim hale bak. <laughs>
<laughs> Ne?
Makyajın yani gözünü ovalayacak, siyah olacak gözü işte.
Ha, o muydu? Aa, ne oluyor lan?
Evet.
Gözümü getireceğim hali görün şimdi ne demek?
Ay ben vardım ya.
<laughs> Sen aynaya kafa atıyor arkasında. Saat 2 falan. <laughs> İşte ben bunu sürüp uyuyorum ki sabah çatlak dudaklara uyanmayayım. Oha, bayağı sürüyormuşum. Hiç bakarak sürmüyorum. Sabah görüşürüz. Günaydın tayfa. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Çarşaflarımı evet takmıyorum. Takmayı tercih etmiyorum. Fokuslamamaya devam edersen anneni öldüreceğim bak kamera. Şimdi mutfağa gideceğiz. Şu an hiç konuşma modumda değilim çünkü yine 45 kere hapşurdum her sabah. Uyandığımda hapşurdum gibi. Mutfakta anlatacağım bugünkü planlarımızı, programlarımızı. Bugün dolu bir gün. <laughs> Kesin yapmayacağım yapmam gereken şeyleri. Pişimi ve kıymalı gözlememi söyledim. Bugün sağlıklı beslenmeye başlamadan önceki son günüm. O yüzden olabildiğince fazla yiyorum. Dediğim gibi dün Arby's mi yedim dün? Evet galiba. Onu da yedim. Şimdi son pişimi yiyeceğim. Uzun bir süre boyunca yemeyeceğim. Pişimin sonuncu yiyişim. Program şöyle. Şimdi ben son 2 aydır özellikle sosyal medyada bir tık daha aktifim. Özellikle YouTube ve Instagram'da da aktif. Yani TikTok'ta hep, hep aktiftim bence.
Ama Instagram ve YouTube'da da aktif oluyorum bu aralar. Annem bir online ders bulmuş bana. Instagram'ınızı nasıl üst seviyeye çıkarabilirsiniz diye bir ders bulmuş. Ona gireceğim bugün. 4 saat. 4 saat ne yapacaksam ben Zoom üstünden bu görüşmede. Bakacağız artık. Neyse ona gireceğim bugün. Sonra bayağı bir eksik ödev... Şaka yaptım anne. Hepsini bitirdim. Bu videoyu izliyorsan hepsini bitirdim zaten. Bayağı bir eksik ödevim var. Onları yapacağım bugün. Başta kıymalı gözlemelerimi gömüyorum. Sonra burada da kaşarlı sucuklu pişiler var. Çok heyecanlıyım. Aynı zamanda Emma izliyorum. Hala dersteyim. Saat 4.30'a geliyor. Günün ikinci kahvesini aldım ve pişilerimi yiyeceğim şimdi. Öyle oturuyorum, yatıyorum yani. Abi Efe İnceyar'ın bir videosunu izledim. Diyordu ki hani şu an biz pandemideyiz, işte evden çıkamıyoruz, hastalık var, ölenler var falan. Bu bizim cehennemimiz olabilir. Yani biz şu an cehennemdeyiz aslında. Efe, kafamı o kadar karıştırdın ki son yarım saattir tavana bakıyorum. Ama bence ben bu teoriyi biraz daha açmak istiyorum. Bence ölen insanlar cehenneme gidiyor. Yani pandemi cehennemlik insanları eliyor gibi oyundan. Çünkü simülasyonda yaşıyoruz zaten. Hani oyundan eleniyorlar. Ay tövbe bismillah. Korona yüzünden yakınını kaybeden varsa özür dilerim. Eminim cehennemde de, ya emin değilim tabii ki cehenneme gitmiş de olabilir. Kısacası alınmayın yani. Sadece minik teoriler kuruyorum kendi kafamda. Ama çok düşündüm bunu. Yani pandemi cehenneme gidiş testi gibi olabilir hepimiz için. Ben niye gitmedim? <laughs> Ya ben açıkçası gitmeyi planlamam da gideceğimi düşünürdüm yani. Neyse daha bitmedi, gideriz yakın. <laughs> Bunun şakası olmaz, şakası olmaz. Sadece teoriler var aklımda birkaç tane. Çok düşündüm bunu son yarım saat, bir saattir. Bir beynim yandı. Neyse gideceğim. Bir kahve daha yapacağım kendime. Çünkü kafeinden ölmek istiyorum. Teşekkürler. Uyuyorum. Saat 2.30. 7 saate uyanacağım. Hatta 6. Sabah konuşuruz artık. İyi geceler. <laughs> Günaydın. Saat 11.30 şu an. 9, 8.30'da falan kalktım hatta. 3 saattir bir TikTok'a gülüyorum. Koyacağım. Lütfen izleyin. Gerçekten neden bu kadar güldüm bilmiyorum ama ya herkese atıyorum. Böyle samimi olmadığım insanlara bile attım TikTok. O derece komik geldi.
Everybody's doing this, so I guess I'll try. Talking to the moon.
Kalkacağım, kahvaltı edeceğim. Bugün çok vlog gibi çekmeyeceğim çünkü videoyu editlerken baktım ki video çok uzun. O yüzden bugün sadece şey yapacağım. Ne yediklerimi göstereceğim çünkü sağlıklı beslenme rutinine gireceğim dedim ya. Direkt minik bir anlamanızı sağlayacak ne yediğimi kısacası bir günde. Cuma günü de bir haftalık versiyonu gelecek. Yani salı, çarşamba, perşembe ne yediklerimi falan yazacağım. Ay göstereceğim size. O yüzden şimdi kahvaltı etmeye gidiyorum. Ben de ne yiyeceğim bilmiyorum. Bakacağız artık. Klorofillerim gelmiş. Ben kendime 2 tane söyledim. Aynı zamanda 2 tane de Eylül dedi ki bana da söyle. 2 tane de Eylül'e söyledim. Boyutları bu kadar. Görüyorsunuz. %5'liğini söyledik biz. 10 grammış tanesi. Ben aşağıya linkini koyarım. Aldığımın aynısını. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip ederseniz daha yakından takip edebilirsiniz linklerimi. Her gün koyuyorum bir şeyler yani. Ben de tam ne yapıyorum bilmiyorum. Yurt dışında bu klorofil muhabbeti patladı. Amerika'da falan. İşte cilt yani sivilce izlerinin ya da cilt lekelerini falan düzeltmeye çok yardımcıymış. Aynı zamanda vücut kokusu, yani içten deodorant diyorlar. Vücut kokusunu gideriyormuş. 1 litreye 8-10 damla, günde 8-10 damla diye geçiyor. Ben sabah yarım litreye bir 5 damla falan damlatacağım. Bakacağız artık ne işe yarıyor, göreceğiz. Ah, ay çok garip hissettirdi. Ana. İnşallah ölmeyiz. Ay çok garip hissettirdi bu benim. Tadı yok gibi, direkt su içiyorum gibi. Çok az, çok minik bir klor tadı var gibi. Böyle bir karıştıran, yani mikserimsi bir şeyim var evde. Bunu alacağım. İçine yaban mersini, bakın yaban mersini, nar, bir de çilek koyacağım. Light yoğurtla karıştıracağım. Sadece nar, çilek ve yaban mersini koydum. Şimdi bunu mixleyeceğim. Minik bir sıkıntı oldu. Bu bildiğiniz çorba oldu. Sağlık olsun. Üstüne şimdi granola gibi şeyler koyacağım. Bir de meyve biraz da içine ekleyeceğim. Bir de böyle Hindistan cevizi parçaları var. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ben de bilmiyorum. Bundan direkt içine koyacağım. Böyle bir şey oldu işte. Dediğim gibi biraz fazla sıvı. Bugün daha fantastik bir mekandayız. Naz'ı bekliyoruz şu an. Salata hazırlamıştım kendime. Evden çıkarken yemeği unuttum çünkü acele çıktım. Bayağı fotoğraf çekilmem gerekiyordu. Eczaneye falan uğradım. İşim vardı yani. Şimdi o yüzden Starbucks'tan atıştırmalık bir şeyler aldım. Şimdi böyle çiğ badem aldım. Bir de bir protein bar aldım. Yanında da yine badem sütlü americano içiyorum büyük boy. Ellere geldik ve meyve yiyoruz. Meyveler bitti. Ben günün ikinci şişe
Oğlum ne kadar sağlıklı.
Ne?
Meyve üstüne klorofil içiyorsun.
Yani çok sağlıklıyım ben artık. Bunu içiyoruz. Eylül de içiyor. Eylül'e de almıştım. Günlük toplam 9 damla falan klorofil oluyor. Öyle gerekiyormuş diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Gidin kendiniz araştırın. Bak bu ne? Abi ne kadar şirinsin sen Tokyo. Eve geldim. Akşam yemeği pişiriyorum. Köfte yapıyorum kendime. Yanında da ayran içebilirim, bilmiyorum. Keyfime <laughs> bağlı yani. Normal bir güne göre bugün az yedim çünkü evden acele çıktım ve yani hazırladığım yemeği yemeyi unuttum kısacası. Normalde ama öğlenleri de salata yiyorum. Yani sebze ağırlıklı yiyorum. Akşam da protein yiyorum. Sabah karışık. Genel olarak her şeyi yiyorum sabah ya. Neyse. Vlogu da yavaştan kapıyorum burada. Ekrana bu akşam yapacağım sporları koyacağım.
Minik çaplı bir sorun yaşıyoruz. Saat şu an 1. Gece 1. Ben 12 saat sonra bu videoyu yükleyeceğim. Ve editlemem hala bitmedi. Yarıladım daha. Bu nedenle annem de babam da uyuduğu için bu saatten sonra spor yapamam. <laughs> Ya yemin ediyorum bahane değil. Ama spor yapmaya kalksam uyanacaklar çünkü. Yani odalar yan yana yani. Şurada pış pış uyuyorlar. Ve ben pat kütü pat kütü burada <laughs> spor yapamayacağım. Bir de Hindistan cevizlerinden yiyorum biraz daha. Meyve ya, meyve odaklı çalışıyoruz yani. Ben yine de yapmış olsaydım hangi spor yapacağımı koyuyorum ekrana. Çünkü aklımda hazırdı videolar, yapacağım videolar. Yapamıyorum çünkü uyuyorlar yani. Neyse. Yarın son gaz devam spora ama.
Sağlıklı beslenme şeyini buraya ekleme sebebim hani salı gününden itibaren görün diye ne yediğimi. Ama cuma günü asıl 3-4 günlük yemek spor rutinimi koymuş olacağım cuma yine bir de. Öpüyorum sizi. Bütün sosyal medya linklerim aşağıda. Çok seviyorum sizi. Cuma 1'de görüşürüz.